Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta boss savaşı oynayacağız arkadaşlar.
Ve bu sefer bu arada kendimi tanıtmayı unuttum.
Hemen.
Ben Göktuğ.
Evet.
Fatih'in kuzeni Ege yanımda şu anda, birlikte oynuyoruz.
Ben de Ege.
Şu anda Ege hadi hazırım de.
Evet.
Hazırım. Başla.
Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum ve bunları ben değil aslında Ege deme, aman Ege diyorum. Fatih demesi gerekiyor ama ne yapayım?
Evet. Like atmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı.
Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ve sen niye bunu aldın? Bununla yakından ancak vurabilirsin. Yakından da boss çok iyi vuruyor.
Evet doğru.
Yani
Ben de çıkalım.
Çıkılmıyor işte Ege yani. Online olduğu için.
ben de biraz bunu.
Göktuğ robota ulti çaksana bir tane.
Hadi. Ne?
Ulti çak robota.
Al sana ulti. Yakından hemen gel. Yakından vur hemen. En azından bir en azından
Hayır. Uzağa gidiyorum. Canım azaldı. Vurdu geçti lan.
ben gidiyorum.
Of ya. Yürümedi bende.
Ya kaç lan kaç. Allah!
Öldüm. Ben görmeden oynuyorum.
Al sana ulti. <laughs>
Ulti ne ya?
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Bak bosslar da var, bak botlar da var şurada. Bot mu bot mudur o?
Ben onları öldüreyim.
Öldüm.
Evet sen onları öldür. Sen
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kulübüme de katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Bunu 30 defa dedik, neden acaba?
çünkü like atarsak, yani like atarlarsa videoların devamı gelir.
Devamı gelecek arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek.
Yoksa gelmez arkadaşlar.
Hatta yeni Zoba adında bir oyun yapmayı, Zoba adında bir oyun da çekmeyi düşüneceğiz.
Like atmazsanız özel gücümü kullandım ve boss'un canını azalttım.
Evet.
Aha iki tane takım arkadaşım da gitti diyor. Aha.
Evet.
Aha.
Göktuğ dayan.
Ben 9 saniye sonra geliyorum.
12, 11,
Ben geldim.
6, 5, 4, hadi.
Ben geldim.
2, 1. Tamam. Ben de geldim.
Arkasından saldır sen Ege. Ege sen arkasından saldır.
Evet. Biz de önden.
Biz buradan kaçalım haydi. Hızlan hızlan hemen kaç.
Dur. Göktuğ yanıma gelsene bir hızlanın. Tamam.
Kaç kaç.
Dur.
Ya sen Ben geldim. Hemen hemen.
Tamam tamam tamam.
Ben şu küçükleri öldürüyorum.
Burada hiç ölmeyin. Ama hiç mi hiç ölme. Sen küçükleri öldür. Biz bunun icabına bakarız. Sen küçükleri öldür.
Evet doğru.
Öldürüyorum. Vurdum. Kaç.
Sen küçükleri öldür diyorum ya.
Allah Allah.
Arkasından geldim.
Hızlı robot geliyor. Bu çok hızlı.
Öldürdüm ya.
Koş koş. Ya Fatih Allah aşkına bir kere de kaç kaç. Hemen o takımı tutma.
Kaçıyorum işte Göktuğ, yani daha nasıl kaçayım?
Yani nasıl desem. Şimdi Ege sen ne yapıyorsun?
Sen küçük robotları öldür Ege.
Şimdi küçük sen bunun yardımcıları yani küçükleri öldürüyorsun.
Küçük robotları.
Şarjım bitiyor bak, dayanmıyor. Powerbank'i alıyorum.
Tamam.
Yoksa 10 dakika olan 10 dakika 20 dakikadan fazla. Videoyu artık bitirebiliriz.
Oha, bir maç mı oynayalım yani? Aa, öldüm.
Hayır hayır hayır.
Fatih kaç, Fatih kaç lütfen. Fatih dayanman lazım. Bu bizim hayatımıza mal olmasın.
Tamam.
Özel gücümü kullandım.
Fatih birazdan da videoyu bitiririz zaten.
Tamam.
Ege yine mi? Ben boss'ta ölmedim. Ben küçükte öldüm ya. Can az kaldı. Vurun, ateş et. Evet.
Haydi vursana vursana sen de.
Hadi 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 hadi.
Ben mi? Basic. Sen öldün.
Bas. Sen onu oyala, biz hemen şuradan kaçalım. Allah! Yardım edin lütfen lütfen.
Hadi hadi hadi.
Ölmek için çok gencim. Fatih. Fatih senin hayatımıza mal olabilir.
Allah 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 Allah. Tamam kurtuldum.
Sen kaç.
Ben geldim.
Sen olabildiğince kaçmaya çalış bu ne?
Ben geldim.
Oh. Şükürler. Şükürler olsun ya.
Hemen öldürelim de daha fazla çile çekmeyelim.
Aynen doğru.
Benim peşime takıldı.
Ben öldüreyim mi? Benim özel gücüm vardı. Onu vurdum ama ölmedi yine de.
Ya özel gücünle sen öldürmüyorsun ki. Daha az can kaybediyorsun. Aha.
Kaç. Bak o fena can kaybettiriyor.
Tamam. Kaçtım Göktuğ.
Fena saldırıyor.
O arkadaşlarımızı yaşarken
Kaç kaç.
sen de çaresine fotoğrafı 250 bin olarak.
Az kaldı canı.
Tamam.
Onu ben öldürmek istiyorum.
Canım bir.
Onu ben öldüreceğim. 10 saniye sonra ölsün.
Daha o zamana kadar biz yaşayabilirdik. Hadi lütfen.
Allah Allah Allah.
Ben geliyorum. Vurma lan. Ben öldüreceğim o boss'u.
Haydi hadi sen de öldür hemen.
Tamam öldü.
Ha, abi yüreğim duracaktı.
Evet.
Ya ben çok kötü oldum ya. Şimdi videoyu bitiriyoruz.
Bir maç daha oynayalım mı Göktuğ istiyorsan?
Oynayalım.
Bilmem ki. Oynayalım mı?
Bir maç ya. 10 dakika yapalım.
Ama bu... Tamam.
Ben hazır.
Hemen ama bu sefer hızlı bitirelim.
Aynen evet. Uzmana gelmişiz.
Aa, öfkelenme süresi de var.
Ne oturuyor? Neye bakıyorum ya? Önemli şey. Boş bakıyorum.
Öfkelendi.
Ben yok.
Daha öfkelenme süresine kadar.
Hadi hadi hadi.
Bak öfkelenince bu boss çok fena.
Boss öfkelenirse bittik Göktuğ.
Yani öfkelenmeden önce fena canını.
Evet. Öfkelendi mi sıkıntı.
Ne zaman öfkelenecek?
Bak şurada öfkelenme.
57 saniye sonra. Tamam.
Hey!
Öfkelenmeye başladı bile.
Evet.
Sen biraz uzaktan da yap. Aha. Öldüm. Lütfen.
Özel gücümü kullanıyordum, kullandırmadı boss.
Ya kullan o zaman.
Kaçıyorum ben. Kaçıyorum Göktuğ.
Sen kaç olabildiğince. Vay vay vay, kestirme yoldan gidiyor. Bak 2 saniye sonra ben de geleceğim zaten.
Tak.
Ben de geldim. Ben geldim. Abi öfkelenme süresi başlıyor.
Aha kaç oradan kaç, bak öfkelenirse seni tekte öldürür.
Allah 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 Allah.
Öfkelendi.
Oha oha benim üstüme koştu.
Öldün mü?
Zorluk uzman yazıyor.
Yok.
Kaç kaç!
Allah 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 Allah.
Öfkelendi. Hem de çok öfkelendi. Kaçtım.
Bak özel
Ben
Allah.
Ölmedim. Kaçıyorum.
Anne bot öfkelendi. Evet, uzman oldu. Bunu uzmanlar yener yani biz.
Abi uzmansak tabii. Baksana.
Ben çılgına kadar geldim Göktuğ ya.
Yenilmeze kadar.
Ne?
Anne bence bunda yenileyim.
Sen
Hayır ya. Tuş basmadı.
Bunda yenilmek yok ki bu oyunda.
Lan.
Göktuğ öldün öldün. Boşa uğraşma. Oha. Göktuğ'u yırttın.
Hadi hadi vur.
Tamam. Geldim geldim.
Bak bu sefer ölmemeye çalış çünkü bu fena.
Daha demin tuş basmadı ama ondan.
Dur. Başka kimler öfkelendi acaba? Ben ona çok öfkelendim ve onu öldüreceğim şimdi.
En sonunda da yenilmez diye bir şey varmış zaten.
Burada öfkelen.
Hayır yenilmez değil. Çılgın var en sonda.
Kaç oğlum kaç kaç.
Benim özel gücüm var.
Tamam haydi.
Tamam kaçıyorum ben. Allah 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 Allah.
Allah için kaç. Allah için kaç.
Ya kaçıyorum zaten Göktuğ ya.
Ben de gidiyorum. Geldi geliyorum.
Şimdi ben geldim.
Ben de geldim.
Oha ya.
Bak sen.
Öfkelendi. Tamam şimdi ben geldim.
Allah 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 Allah.
Benim arkadaşıma saldıranı yakarım ulan.
Ha, yaptın. Hem de çok güzel yaptın. Allah için kaç.
Canım çok az.
Allah için kaç.
Ya kaçamıyorum.
Ben sana
Hayır hayır hayır.
Kaç. Çünkü.
Duvar vardı ya. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kulübüme katılmayı unutmayın arkadaşlar. 7 kişiyiz. Tabii hep ad vermek istemiyorum.
Hemen söyleyeyim kulübün adını Fatih. Büyük harfle Fatih YTBBS.
Zaten görüyorlar Göktuğ.
buraya bizim oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ama 3 kişi oynayabiliyoruz.
bir dakika bir dakika.
İleriki videolarda bizi görebilirsiniz arkadaşlar. Yani adıyla Pro 1'de ya yarın ya da ondan sonraki günlerde Zom adlı bir oyuna başlamayı düşünüyoruz.
Evet. Evet doğru.
Roblox da olabilir arkadaşlar.
Roblox da olabilir.
Arkadaşlar bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın ama 7 kişi yoksa 10 kişiydi. Bir tane Geldi.
Ama Geçtim.
Bir tane kişi geldi arkadaşlar. Onun adını vermek istemiyorum. Başkan yardımcısı yapmış bir tane bizim kulüpteki kişi. Ondan sonra o da bütün kişileri atmış yani. 6 kişi kalmıştı.
Beni niye başkan yardımcısı yapmadın?
Yapacağım Göktuğ. Yapayım hatta.
Beni de yap, beni de yap.
Hatta başkan yap. Hatta başkan yap bak.
Beni başkan yap.
Ama başkan yapamam ya. Öyle bir şeyim yok. Yani ben kurdum kulübü.
Başkan yardımcısı yap o zaman beni.
Sen ne oldun şimdi?
Beni başkan yardımcısı yap.
Tamam, yaptım yaptım.
Buradaki herkes şu anda başkan yardımcısı oldu.
Evet. Arkadaşlar siz de kulübe gelirsiniz. Siz de başkan yardımcısı olursunuz.
Tabii bunda bir şey...
Yani tabii kulübe gelip de bazı kişileri atmayın.
Ve bu araya girmek gereken kupa tam tamına sıfır, yani belirli bir kupaya da ihtiyacımız yok. İsterse sıfır kupada da gelir yine sizi kabul ederiz.
Evet. Bizimle oynamak istiyorsanız da kulübe gelebilirsiniz.
Videolarda ileride Zombi adlı bir oyuna başlamayı düşünüyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Haydi bugünlük burada bitirelim.
Evet Göktuğ.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.